Ya şimdi birileri gidecek, birileri gelecek. Yeni kiracılar söz konusu olacak. Evler değişecek. Dolayısıyla yeni sahipleriyle buluşacak. Bu anlamda da evlerinin güvenliklerini sağlamak anlamında göbeklerini değiştirmeleri bizim tarafımızdan tavsiye olunur. Kendi güvenlikleri açısından. Ya zamanın ilerlemesiyle beraber tabii teknolojide de mekanikten dijitale doğru bir yönlenme söz konusu. Parmak izi kilitler şu an revaçta. Değişik markalar, yerli ve yabancı olmak üzere değişik markaların üretmiş oldukları alarmlı kilitler, parmak izli kilitler mevcut. Yani biz genelde anahtarcılar olarak aynı zamanda oda yönetimindeyim ben. Anahtarcıları temsilen başkanım. Genel bir odamız var. Onda da başkan yardımcısı olarak görev alıyorum. Biz senelik olarak senede bir kere fiyat tarifesi uyguluyoruz. Bir sene boyunca yaklaşık işte geçen yıldan bu zamana kadar aynı fiyat tarifesini uyguluyoruz. Ha nedir bu? Kar marjımız zamanla birlikte erimesine rağmen üretici işte kuruş anlamında 10 kuruş, 20 kuruş, 50 kuruş her hafta düzenli olarak zam yapmasına rağmen biz dediğim gibi senelik bir tarifemiz var. O tarifeyi uyguluyoruz. Yeri geliyor cepten yiyoruz ama bunu müşteriye yansıtmamaya gayret ediyoruz. Odamızın belirlemiş olduğu fiyat tarifesine uymakta kararlıyız. Daha önceki yıla göre %30, %40'lık bir fiyat artışımız var. Öncesinde 25 lira yaptığımız anahtar şu an 30 lira. 30 liraya yapmış olduğumuz anahtar 40 lira. Normal yakın mesafe diye tabir ettiğimiz kapı açma ücreti kilitli olmamak şartıyla 300 lira. Göbek olayı da şimdi 150 liraya da sattığımız göbekler var. 3000 liraya, 3500 liraya kadar yukarı çıkan tarifelerde, kalitede göbekler de var. Yani bu müşterimizin tamamıyla kendi ekonomisiyle alakalı bir durum. Şimdi normal bir kapımızın kilidini akıllı kilit haline getiriyor bu tip sistemler. Bu mesela kapımızın iç tarafında olan bölüm. Ne yapıyor bu? Kapı, mesela içerideyiz, kapıyı açacağız. İki parmağımızla kilitli olan kapıyı açıyoruz. Tekrar kapattığımız zaman kendi otomatik olarak kilitleyecek. Bu kilitlerin en büyük özelliği zaten kapıyı kapatır kapatmaz kilitler pozisyona gelmesi. Kitleyince de tabii kapı güvenlik anlamında %100 daha güvenli bir hal almış oluyor. Çok değişik uygulamaları var. Mesela kumandayla dışarıdan geldiniz, bastınız, kapıyı açma imkanına eriştiniz. Yine dışarıda Akıllı telefonlarınıza uygulaması var. Akıllı telefonla açar kapar hale gelebiliyorsunuz. Dışarıda böyle bir ünite var. Parmak iziyle veya pin kodunu girerek açabiliyorsunuz. Bu tip alternatifler var bu tip kilitlerde. Zamanla ama şimdi ama ileride tamamen dijitalleşen dünyada bu da yerini alacaktır. Yani fiyat aralığı dediğim gibi yerli ve yabancı birçok üretici var. Çin de tabii bu konuda öncü, aynen öyle. 7500 liradan başlıyor, 20-25 bin lira kadar bu kilitlerde değişik alternatifler var. Yani zaman zaman şey yapıyoruz. Yani seçkin müşterilerimiz bu tarz şeyleri de kapılarında olsun istiyorlar. Yani mekanik olarak da şey yapabiliyorsunuz. Böyle elinizi çevirip açabiliyorsunuz. Kapı böyle zorlandığında, darbelere karşı maruz kaldığında 100 desibele kadar böyle şey yapan, uyarı veren sistemler mevcut. Yani ilerleyen günlerde bunlar daha böyle her evi çalacaktır diye düşünüyorum. Evet. Her kapıda uygulanabilir bu. Yani özel bir kapı olmasına gerek yok. Bu evden çıktınız, başka bir eve taşındınız. Oraya rahatlıkla götürüp sisteme adapte edebiliyorsunuz. O anlamda da kullanılır bir şey.